Allah razı olsun, Allah var etsin.
Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, gece gündüz demeden sahada esnaf ve vatandaşlarla iç içe olmaya ve talepleri birinci ağızdan dinlemeye devam ediyor.
Üzerine çalışıyorum. Allah şükür nasılsınız? İyi kardeş, Allah razı olsun, Allah var etsin.
Rutin belediyecilik çalışmalarının yanı sıra periyodik olarak esnaf ve vatandaşları ziyaret edip talepleri dinleyen Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, son olarak TOKİ mahallesinde ziyaretlerde bulundu. Beraberindekilerle birlikte esnafı tek tek dolaşan Başkan Kuş, kendisine iletilen talepleri ilgililere aktararak yerinde çözümler üretti.
Olsun. Allah sana da bir versin. Hoş bulduk. Allah var etsin inşallah. Bize var mı bir emrin isteğimiz? Hizmetimiz? Peki, Allah razı olsun. Allah sizden de razı olsun. Peki görüşürüz. Selamun aleyküm.
Esnaf ve vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan Başkan Kuş, esnafın davetini kırmayarak kendilerine eşlik etti. Bir esnaf ziyareti esnasında okul zamanı dışında ailesine yardımcı olmak adına işletmecilik de yapan Halime Zehra ile tanışan ve alışveriş yapıp sıkı bir pazarlığa tutuşan Başkan Kuş, Halime Zehra'yı ailesiyle birlikte belediyeye davet etti.
Var. Hemen onun yanında bir caddemiz var. Çok da uzun da değil cadde. 3 direk lazım. Evet. Sizden istirhamımıza bu direklerin takılması, aydınlatma direkleri. Tamam o zaman bizim imar müdüründeki arkadaşları yönlendiriyorum sizinkilerine. Tamam gelsin. Eyvallah. Görüşürüz inşallah. Selam.
Sık sık esnaf ve vatandaşlarla bir arada olup taleplerini yerinde dinlediklerini ve çözümler ürettiklerini belirten Başkan Kuş, ilçemizi esnaf ve vatandaşlarımızla birlikte yönetmeye devam ediyoruz dedi.
Başka zaman inşallah. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi, teşekkür ederim. Sen beni tanımadın değil mi? Tanışalım değil mi şimdi? Senin ismin ne?
Halime Zehra.
Halime.
Dükkanın sahibi.
Sahibi sensin. Kanarya var mı?
Kanarya var.
Nerede kanarya? Şu mu?
Şunlar evet.
Bunların hepsi kanarya. Fiyatı şöyle bir geziyorum. Bize var mı bir emir isteğiniz, hizmetiniz? Peki. Hayırlı işler olsun.